Milletvekilim, çok kıymetli il başkanım, değerli merkez ilçe başkanımız, yine çok kıymetli İl Genel Meclis Başkanımız, Gençlik Kolları Başkanımız ve basınımızın güzide temsilcileri. Ben de sizleri saygıyla selamlıyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
Biraz sesi yükseltebilir miyiz Sayın Vekilim?
Şimdi volüm artacak.
Volüm artıyor.
E, elbette sizlerle birlikte bir arada olmaktan mutlu oldum ifade etmek istiyorum. Ben her zaman söylüyorum, basın mensuplarıyla siyasetçiler genelde hep aynı kaderi paylaşırlar. Rabbimden niyazım odur ki hep böyle güzel günlerde bir araya gelelim. Erzincan'ımıza yapılan hizmetleri anlatalım. Sağlıklı bir şekilde yeni yıllara hep birlikte, ailemizle birlikte girmeyi Rabbim nasip eylesin diyorum. Az önce Sayın Milletvekilimiz hakikaten Erzincan'ımıza yapılan yatırımları en güzel şekilde anlattı. Ben fazla tekrara girmek istemiyorum. Genel siyasetle alakalı biraz konuşmak istiyorum. Bu konuyla alakalı da çok fazla sabrını zorlamadan birkaç konuya değinerek inşallah hep birlikte buradan ayrılırız. Şimdi Sayın Vekilimizin anlatmış olduğu yatırımlar elbette ki sadece Erzincan eksenli değildir. Malum Türkiye ve dünya çok önemli bir süreçten geçiyor. Pandemi bütün dünyayı kasıp kavururken biz de payımıza düşeni aldık. Burada bizi en çok üzen de pandemi sürecinde özellikle sorun küresel, çözüm ulusal anlayışı ile burada milletimize seferberlik yaptığımız halde AK Parti iktidarı olarak, Cumhur İttifakı olarak ama ne yazık ki yalanlarla, tezviratlarla milletimizin kafasını bulandırmaya çalışanlar ne yazık ki tarihten dersini almamışlardır. Malum bu yapı yatırımların yapılması için özellikle sınırlarımızın güvenli olması lazım ve yine İstanbul'un kalbi olan, Türkiye'nin kalbi olan İstanbul'daki devasa yatırımlarla elbette ekonomimizin ayakta kalması için çok büyük çabalar sarf edilmişti. Bu niyetle biz bu hassasiyetle, bu sevdayla çalışırken doların veya işte kurun yükselmesiyle birlikte hükümeti, özellikle Cumhur İttifakı'nı yeniden erken seçim çağrıları yapması gerçekten de hezeyanla ince, e, görülmüştür. Bu nedenle biz şunu söylüyoruz. Biz bu ülkede Cumhuriyetin kuruluşundan bugüne gölgelerin üzerimize geldiği en zor anlarda bile güneşin doğuşuna binlerce kez şahit olduk. Elhamdülillah bu ülkede gemi kaç kez kıyıya vururken bu ülkenin kaptanı o gemiyi aldı ve denizlere açıldı. Buradan özellikle şunu sizlerle paylaşmak diyor, istiyorum değerli basın mensupları. Malum biz iktidara geldiğimizde dolar, yanlış söylemiyorum, bir milyon altı yüz elli bin T L idi. Şimdi doların hareketlenmesiyle birlikte ülkeyi dize getirmek isteyen dış güçlere burada mihmandarlık yaparak burada milletimizi yalanlarla, tipik ihanet siyasetiyle hakikaten milletimizi hayal kırıklığına uğratılmıştır. Bir diriliş var arkadaşlar. Malum sınırlarımızın ötesinde dünyada özellikle yeryüzünde başka bir ülke yoktur. Her hafta iki şehit veren, yeri geldiği zaman üç şehit veren, yurdu yaşatmak için can veren kahramanlarımız var. Onun için bizim yatırımlarımız elbette devam edecektir, hızını kesmeyecektir. Biz bu duygularla vatanımıza ve milletimize hizmet etmeye, milletimizin çizmiş olduğu istikamette yürümeye devam edeceğiz. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Geçen ben Elazığ, Bingöl ve Erzurum üçgeninde bir programım vardı. Gece saat ikide Elazığ'dan Bingöl'e geçerken, bunlar önemli şeyler. Bunlar olmasa bu yatırımların da bir anlamı yoktur. Ve özellikle de bunlar orada sağlam bir şekilde savunma yaptıkları için az önce söyledik, vatanımızın ve milletimizin bekası için oralarda ciddi manada mücadele veriliyor ve o gecenin yarısında Elazığ Bingöl üzerindeki karayolu üzerinde aynı bildiğimiz bu yol üzeri gibi bir arkadaşımızla Bingöl'e geçerken doksan ikide, yanılmıyorsam doksan üçte otuz üç kardeşimizi şehit edenler ve orada şehadet şerbetini içen kardeşlerimizin bulunduğu yere baktık ve yolumuza devam ettik. Yine iki bin on iki yılında bizim de bir yeğenimizin şehit olduğu Bingöl kardeşler mevkine gittik. Oradaki <coughs> görgü tanıklarını dinledik. Bunlar önemli arkadaşlar. Yatırımlardan daha çok önemli.
Görgü tanıklarının, olayın faillerinin özellikle o, o bölgedeki yüzbaşı ve binbaşının hiç kimseye yaklaştırmaması, sonradan dört kişinin spor kıyafetleriyle gelip sivil bir arabaya binip uzaklaşmaları tam bir FETÖ taktiği. O yüzden şimdi bunları niye söylüyorum? Ana muhalefetin genel başkanı Kılıçdaroğlu ne diyor? Diyor ki biz diyor geldiğimiz zaman K H K'larla ilgili atılanların hepsini geri döndüreceğiz. Yani diyor ki biz ülkeyi teslim edeceğiz. Bu ülkenin sahipleri, esas sahipleri biz değiliz. Bu ülkenin evlatları değil, dışarıdaki ağababalarımıza söyleyeceğiz. Onlar da gelecek, Erdoğan'ı devirecek, biz de bu ülkeyi teslim alacağız. O yüzden biz şehitlerimizin halel gelmesini istemiyoruz. Bu manada da daha çok çalışacağız ve onların oyunlarını da bozacağız. Malum Suriye'de o kahramanlarımız orada mücadele verirken belki de biz o oyunun veya o Suriye'de olmamış olsaydık belki şu anda Suriye'yi çoktan paylaşmıştılar ama Allah'a hamdolsun oradaki oyunlarını da bozdu. Malum yine son günlerde bu tezahür etmeye başladı kurun artmasıyla birlikte ama Allah'a hamdolsun geri geldi. Bu ülkede darbeler yapan, özellikle milletimizi fakirleştiren ve milletimizi yirmi, otuz, kırk, elli yıl geri götüren bir odaklar, odak vardı. Neydi bu? TÜSİAD. Geçen çıktılar hemen doların on sekiz nokta yetmişi gördüğü zamanlarda hemen şöyle bir süslü cümle kullandılar. Dediler ki genel kabul görmüş İktisat Bilim Kurulu'na uygun iktisat teorisine geri dönülmesi lazım. Biz her zaman bu tuzağın farkındayız. Ne zaman ki bunlar özgürlüklerden, adaletten, hukuktan bahsediyorlarsa anlayın ki dışarıdan bir talimat almışlardır. İyi Parti'nin Genel Başkanı Meral Akşener. Acaba merak ediyoruz. Bir ay içerisinde dört kez Amerikan Büyükelçisi ile ne paylaştı? Yani malum sizler de takip ediyorsunuzdur. Şehit yakınına küfreden bir milletvekili Hadsiz Lütfü, yine bu ülkede Merkez Bankası Başkanlığı yapan ve kalkıp milletimizi kandırma adına, ekonomimizi çökertme adına spekülatörlük yapan Durmuş Yılmaz, yine onların içerisinde özellikle ismini anmak istemiyorum, çok da hoşuma da gitmiyor. Orada mecliste özellikle bayan milletvekillerinin olduğu ortamda Kılıçdaroğlu'nun el hareketini zaten söylemiyorum. Aynısını orada İyi Partili bir hadsiz daha yaptı. Yani bunların yaptıkları bir değil, üç değil, beş değil. O yüzden bunların geçmişini, cemaziyel evvelini aziz milletimiz çok iyi biliyor ve inanıyorum ki milletimize hizmet eden, milletimize istikamet belirleyen Bu kutlu yolculukta inşallah hizmetlerimiz artarak devam edecektir. Yine birkaç konuda şöyle ekonomiyle alakalı söylemek istiyorum. Malum Gezi olaylarıyla ilgili yine ekonominin durağan e, sürecinde özellikle Gezi olaylarıyla başladı. Gezi olaylarının özellikle finansörü olan Osman Kavala malum H D P'nin e, sloganlaştırmış olduğu seni başkan seçtirmeyeceğiz ve bununla birlikte Gezi olaylarını finanse etmekle Yunanistan'dan Türkiye'ye göç eden bir ailenin çocuğu ve burada ciddi manada emperyalist güçlerin desteklediği, özellikle şu anda da hem İYİ Parti'nin hem de H D P'nin finansörlüğünü yapan kurum kuruluşlar ve aynı zamanda Bir Gün Gazetesi'nin de gizli sahibidir. Bunlara özellikle Türk yargısını töhmet adı, töhmet altında bırakarak yine e, Selahattin Demirtaş'la kahvaltı sevdası olan Meral Akşener'e orada biz de soruyoruz. Acaba bunlarla bağınız nedir? Yani bizim dedelerimiz, özellikle de şunu söylemek istiyorum. Biz hürriyetimizin asla kısıtlanmasını istemeyiz. Bizim dedelerimiz Çanakkale'de, Sarıkamış'ta, Dumlupınar'da yavan buğday çorbası içerek bu kutlu toprakları savunmuş ve bize emanet bırakmıştır. Biz de Allah'ın izniyle bu topraklara namahrem eli de değdirmeyiz ve onların ayaklarını da bastırmayız. Yeri gelir biz de cepheye koşarız tıpkı dedelerimiz gibi, ama yine bu ülkenin bağımsızlığını muhafaza etmeye devam edeceğiz. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Aslında biraz fazla notum var ama çok da fazla sizi sıkmak istemiyorum. Kendi topraklarımızda bu çok önemlidir. Ayasofya denilince sadece bir mabet, bir cami değildir. Ayasofya bizim yeryüzündeki, dünya coğrafyasındaki bağımsızlığımızın sembolüdür. Aynı zamanda Taksim'e yapılan cami de yurt içindeki bağımsızlığımız ve sembolümüzdür. O yüzden düşünebiliyor musunuz? Kendi yeriniz var, tapulu alan içerisinde birileri oraya rezerv uygulamış, sizi bırakmıyor. Biz bu zincirleri kırdık, prangaları kırdık. iki bin yirmi üç hedefleri doğrultusunda emin adımlarla inşallah yürümeye devam edeceğiz. Ben az önce Sayın Vekilimiz de söyledi. Mega projeler bu ülkeye her zaman Çok önemli yol kat etmiştir. İşte İstanbul'daki Avrasya Tüneli, Marmaray, havalimanları bizim iki bin yirmi üç yılında devlet olarak soruyorum sizlere de buradan, havalimanı yapacağımız başka bir il yoktur. Yani her şeyi yapmışız, bitmiş. Batı Güney, Güney Batı, Doğu, Doğu Batı arasındaki duble yollarımız bitmiş. Sadece burada Güney Kuzey aksındaki yollar çalışmalarımız devam ediyor. Ben Erzincan'la alakalı da kısa bir şeye bilgi vermek istiyorum. Sayın Vekilimiz bahsetti. İnşallah mega projelerimiz hem stadımız hem beş bin kişilik cezaevimiz hem de bununla birlikte Ergan Dağı'na yapılan kamp merkezi, yine hastanemiz inşallah Erzincan'ımıza daha da çok katkı sağlayacaktır. Özellikle bazen burada hem de basın açıklaması neticesinde birkaç serzenişte de bulunmak istiyorum. Erzincan'ın sahipsiz olduğundan bahsedenler gitsinler genel bütçeden Erzincan ölçeğindeki illerle kıyaslasınlar. Genel bütçeden alınan paylara baksınlar. Bu konuda özellikle Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi'nin geçen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütçe görüşmeleri sırasında diğer illeri söylemek istemiyorum. Bizim iki katımız, üç katımız olan illerden daha fazla genel bütçeden pay almıştır. Bunu da bilmenizi isterim. Yine Erzincan sporla alakalı Erzincan biz Erzincan Erzincan sporumuz da bizim sevdamızdır. Elbette çok başarılı olmasını istiyoruz. Anagold'la Sayın Başbakanımızın talimatıyla bir sponsorluk anlaşması yapıldı. Yine Erzincan ölçeğindeki stadımız, yaşayan stadımız hakikaten belki Süper Lig takımlarında böyle bir e, saha yoktur. Yaşayan stadımız inşallah önümüzdeki günler hizmete açıldığında Erzincan'a ciddi manada bir katkı sağlayacaktır. Ben bu duygu ve düşüncelerle tekrar sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir konu daha var. Benim çok rahatsız olduğum bir konu. Zaten bizim diyelim ki bu konudaki size de çok büyük görevler düşüyor. Elbette sizler neler yapabileceğinizi çok iyi biliyorsunuz tarafsız basın olarak. Mesela kamu kurum kuruluşlarına alınan, alınacak olan personellerde malum memurlar zaten kamu personel seçme sınavıyla alınıyor. Bunun yanı sıra geçmişte taşeron yasası diye bir kurum vardı. Bu kurum Yasalaştıktan sonra taşeron işçileri kadroya alındı. Sonrasında kamu kurum kuruluşlarına alınacak olan temizlik görevlisi, güvenlik görevlisi ve bilgisayar işletmenleri ilgili bakanlık tarafından işkur marifetiyle kura yapılıyor. Yani bunu tüm kalbimle, samimiyetimle söylüyorum. Kimin müracaat ettiğini vallahi bilmiyoruz. Orada müracaat edenler gidiyor ilgili bakanlıktan noter huzurunda, devletin sonuçta güvenilir bir kurumu, kuruluşu, oradan yapılarak buradan mülakatlar sonucu kuradan çıkanlar. Ama bir bardak su da bir bardak su da kıyametler kopartıldı. Bizim üzüldüğümüz en çok noktası da şurası. Erzincan'da tarafsız basın ilkesi adı altında yayın veya yazısal olarak bu görev yürüten bir kurum, bir kuruluş buna tetikçilik yaptı. Kalktı dedi ki falanca yerden şu kadar çıkmış, bu kadar çıkmış. Bilmiyoruz kimin alındığını, kim çıktığını. Hadi kuradan sonra olsa belki de deriz ki hadi haklılığı vardır. Yani burada FETÖ'nün değirmenine su taşımanın bir anlamı yoktur. Yine sosyal medyada özellikle bu konudaki sizlerin samimiyetine güvenerek söylüyorum. Erzincan'da maalesef şeref yoksunu, namus yoksunu, bak özellikle de bunu söylüyorum, tezvirat yaparak burada insanlar töhmet altında bırakarak hiç insani değerlerimizin kaybolduğunu orada bir fotoğrafla yapan adamlara buradan da sesleniyorum. O hadsizlere sesleniyorum. Eğer varsa yüreğin, çıkarsın bir siyasi partinin güdümüne girersin, oradan konuşursun. Ama çıkarsın, orada hiç adamın suçu günahı yoktur. Yok işte adamın yüzüne bakmadı, yok şöyle oldu, böyle oldu diyerek şerefsizlik ve namussuzluk yapmaya hiç kimsenin de haddi yokturdur. Kişi şerefi için yaşardı. Yani burada da biz e, onlara da prim vermeyiz. Ben şahsım adına konuşuyorum. Böyle yalanla, dolanla birilerini itibarsızlaştırmaya çalışanlara da aslında siz de ağzının payını vermeniz lazım. Çünkü yeri geliyor, her yerde bu söyleniyor. Acaba Erzincan'daki gazeteciler ve Erzincan basın il temsilciliği bu konularda bir tedbir almıyor mu? Veya bunlara bir cezai müeyyide uygulamıyor mu? Adam basın değil. Geçen ben yüzüne de söyledim. Açık yürekliyle söyleyeyim. Sen ya necisin? Basıncı mısın? Hadi siz yazsanız eyvallah. Sonuçta bir kaleminiz var, vergi kaydınız var ve iştigal ettiğiniz konu. Ama böyle bir şey yok arkadaşlar. Bu konuda da sizin de özellikle kuruluşunuz bu konuda bir adım atmasını bekliyoruz. Ben tekrar Sürçülisan ettiysek affola. Sizleri kalbi duygularla selamlıyorum. Yeni yılınızın size, ailenize ve aile, aile efradınıza hayırlı olmasını temenni ediyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
Ya Volkan.